Ara ara dönem dönem.
Şimdi gelelim Mehmet Ali Erbil'e. Eski sevgili şoku yaşıyor şu günlerde. Eski sevgilisi diyelim şimdi, tabii ayrıldılar. Arabasını çizmiş Gülseren, ünlü şovmeni tehditler etmiş. Ne oldu da bu noktaya geldi bu iki sevgili?
Allah Allah.
Bir izleyelim detayları.
Olay, olay, olay! Mehmet Ali Erbil'e eski sevgili şoku. Evini dağıttı, arabasını çizdi, camına şerefsiz yazdı. Eski sevgilisi Gülseren Ceylan ünlü şovmeni nasıl tehdit etti? Ünlü şovmen eski sevgilisinin iddialarına ne cevap verdi?
Kafayı yemiş arkadaşlar. Kin kusuyor, kin.
Mehmet Ali Erbil yaşadığı sağlık sorunlarının ardından aradığı mutluluğu sosyal medya ünlüsü Gülseren Ceylan'da buldu. Aralarında kırk yaş fark bulunan ikilinin birlikteliği ilk günlerinden itibaren çok konuşuldu.
Yani olursa, evlilik olursa neden düşünmeyeyim ki?
Programda evleneceğim demiş.
Al Pacino'nun bile oldu seksen üç yaşında.
Ama
Ben daha kırk beş yaşındayım, niye olmasın?
Gülseren Hanım çok istiyor efendim. Evlilik olursa çocuk istiyorum da diyor zaten.
E, onun hiç çocuğu yok tabii. Haklı, o konuda haklı.
Yaklaşık iki yıldır birlikte olan ikili geçtiğimiz günlerde sürpriz bir kararla ayrıldı. Uzun süredir Erbil'le birlikte yaşayan ve evlilik hayali kuran Ceylan haberi yıllarım çalındı diyerek duyurdu.
Verdiğim emeğin karşılığını göremeyen benim. En zor zamanında bırakılan yine benim. O yüzden gün gelecek, devran dönecek ve ben de çok mutlu olacağım. Ben de kendi ailemi kuracağım. Onun bana veremediği.
Geçtiğimiz Ocak ayında ayrılan Erbil ve Ceylan aylar sonra karşı karşıya geldi. Sosyal medya paylaşımlarıyla eski sevgilisini hedef alan Gülseren, Mehmet Ali Erbil'i açık açık tehdit etti.
Yapma, her gün serbest hocayı arıyorsun benim için. Arama. E sen benimle uğraşırsan ben ne yaparım? Seni ifşalarım. Senin her şeyi yaptığın o kadar pisliklikleri şu an açtım. İnsanlar artık senin yüzüne nasıl bak, altmış yedi yaşındasın. Bak senin ailenin, ailenle ilgili bildiklerimi anlatmıyorum. Çünkü ailene bunu yakıştırmıyorum. Yazık günah. Hepsi kendi hayatlarında. Hepsi kendi hayatlarında. Kızın, çoluğun, çocuğun senden utanıyor. Senden utanıyor herkes. Utanıyor, utanıyor. Onları o yüzden katmıyorum. Onlarla ilgili de çok bildiğim şeyler var ama onları katmıyorum.
Açıklamalarına devam eden Ceylan, ünlü şovmen tarafından defalarca aldatıldığını ileri sürdü. İşin içine yasa dışı bahis davasını da kattı ve şoke eden iddialarda bulundu.
Benim kız arkadaşıma yazıldın. Evdeki hizmetçiyi götürdün. Bütün devleti, insanları dolandırdın. Ben aldatılmayı affettim, affetmeyin. Devleti dolandırdı. Devleti dolandırdı. Hizmetçiyi götürdü. Ben evdeyken hizmetçiyi götürdü.
Arkadaşımı bacaklarının için akşamına yazdı. Her kıza yazıyor, her kıza yazıyor Instagram'dan, her kıza yazıyor. Yani her tuşa basıyor. İğrenç. Senden kurtulduğum için kendimden gurur duyuyorum.
Erbil'den ayrıldıktan sonra sık sık sosyal medya fenomeni Reşit Bozdağ'la paylaşım yapan Ceylan nispet yapıyor yorumlarına cevap verdi.
Ha, bu arada evet siz diyordunuz ya Reşo Gülser, Reşo Gülser. Arkadaşlar onu da açıklayalım. Ben arkadaşıma bir metal <laughs> söylemiyordum. <laughs> Zara'yla Reşo'nun biraz arkadaşı, biraz bir yakınlığı var ve birlikte kalıyorlar. Şu an birbirlerini tanıma aşamalarındalar. Yani Reşo benim kardeşim, Zehra da benim kardeşim. Niye yalan? Aralarında sadece tatlı bir tanışma var. O yüzden adam bizde kalıyor şu an. Yani kıskanılacak kişi ben değilim. Ben değilim.
Mehmet Ali Erbil sessizliğini bozdu. Kin kusuyor. Eski sevgilisinin açıklamalarına cevap veren ünlü şovmen hakkındaki iddialara sert çıktı.
Kafayı yemiş arkadaşlar. Kin kusuyor. Kin! Ben bozuyor muyum duruşumu? Kötü bile konuşmuyorum arkasından. Çünkü bir erkeğe yakışmaz. Erkeği falan yok bu işin. İnsana yakışmaz.
Öldüreceğim bu kızı, parçalayacağım vallahi. Öyle yok, öyle bir şey yok. O onun lafına kimse inanmaz.
Kim inanacak ya?
Ay manyak bu ya. Serdar'ı Merdar herkesi katmış yani. Deli
Dedi.
Serdar Ortaç falan. Ha. Tamam tamam.
İyice kafayı yemiş arkadaşlar.
Mehmet Ali Erbil'den Gülseren Ceylan'ı çıldırtan hamle.
Kafayı yemiş arkadaşlar. Kin kusuyor. Kin!
Eski sevgilisiyle kavgaya tutuşan Erbil hafta sonu Kısmetse Olur programıyla ünlenen Melis Buse Betkayan'la buluştu. Betkayan'ın daha önce Erbil'in sunduğu Eyvah Düşüyorum programına konuk olduğu ortaya çıktı. O programa ait görüntüler sosyal medyada çok konuşulurken ikilinin yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Erbil'le keyifli vakit geçiren Betkayan'ın daha önce Gülseren Ceylan'ın sık sık birlikte paylaşım yaptığı Reşit Bozdağ'la birlikte olması söylentileri de beraberinde getirdi.
Arkadaşlar bana benim vurduğumu söylüyor, hastaneye darba gidelim gelmiyor. Bakın arkadaşlar gelmiyor, darba gelmiyor. Hastaneye gelmiyor. Bütün komşuları kaldırdı. Benle gelsene darp alalım.
Bozdağ'dan şiddet gördüğü haberleriyle gündeme gelen Betkayan ve Mehmet Ali Erbil'in nispet yaptığı iddia edildi.
O kadar enerjisi yüksek ve çok güzel bir program oldu sayesinde. Düştün mü peki?
En son bir düştüm evet. <laughs> Yani programın adı üstünde bir düştük.
Ama programın amacı bu. Düşmez kalkmaz be Allah. Ben bile düştüm.
Evet ama çok eğlendik.
Ben bile düştüm o programda biliyorsun.
Evet biliyorum.
Gülseren Ceylan deliye döndü. Şoke eden iddiaya göre paylaşımları gören Ceylan Mehmet Ali Erbil'in evini bastı. Her yeri dağıtan Ceylan eski sevgilisinin arabasını çizdi. Mali'nin arabasının camına şerefsiz yazdı. Tehdit ve hakaretler savurdu.
Mehmet Ali Erbil soluğu adliyede aldı. Eski sevgilisinden şikayetçi olan ünlü şovmen uzaklaştırma kararı çıkardı. Ceylan'ın kendisini tehdit ettiği, ona aldığı arabayı geri vermediği, ayrıldıktan sonra bile maddi taleplerde bulunduğunu, şantajla kendisinden para sızdırmak istediğini ileri sürdü. Şoke eden iddiaların ardından gözler taraflardan gelecek açıklamalara çevrildi. Gülseren Ceylan ne yapmaya çalışıyor?
Yani Gülseren Mehmet Ali Erbil için kumar oynatıyor dedi. Devleti dolandırıyor dedi. Evinde alem yapıyor dedi. Ortam kuruyor dedi. Çocukları bile ondan utanıyor dedi. Dedi de dedi. Şimdi birlikte yaşayınca bu çift iki senedir de beraber olunca insanlar da şöyle düşündü. Bir dakika ya, bu kadar şeyi biliyor olabilir mi acaba diye. Çünkü ayrılık gerçekleşmiş. Şimdi Gülseren ne istiyor da bu açıklamaları şimdi yapıyor?
İstediklerine sahip olamadı.
Hmm.
Evi, e, evi alamadı. E, arabayı istediği gibi olmadı. Ya şimdi vallahi Didemciğim ben e, kim haklı, kim haksız olduğu beni de çok ilgilendirmiyor. Tek ilgilendi, ilgilendiğim şey e, açıkçası Mehmet Ali Erbil gibi bir televizyoncunun e, bu kadar halkın yanında kredisi olan bir televizyoncunun e, bir kadın karşısında düştüğü durum çok üzücü.
Ne var Mehmet Ali'de ya?
Çok üzücü.
Ne var Mehmet Ali'de?
Şöyle ki biz zamanında da e, bu konuyu işlediğimizde Gülseren'le Mehmet Ali'nin konularını hep işliyorduk ya. Her zaman için ben şaşkınlıkla ya Mehmet Ali bu Gülseren'de ne buluyor? Çünkü yirmi yedi yaşında daha olmamış, e, cahil, cır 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 her şeye atlayan, her şeye konuşan, daha birlikte olduğu adamın konumunu e, bilmeden, kariyerini bilmeden her şeye atlayan, müdahale olan bir e, kız profili çiziyordu biliyorsun ki. E, işte bazen kendimize denk olanla yol almazsak e, bu tür yol kazalarına denk gelebiliyoruz. Ben Mehmet Ali'ye bu konuda kızıyorum.
En sevgi, en tehlikeli, en tehlikeli Gülseren. En tehlikeli eski sevgili profili Gülseren. Yani ayrıldığı erkeğin hayatında hak iddia ediyor.
Ya ne münasebet.
Cahilce ya, cahilce böyle bir şey olabilir mi ya? Suç işliyor. Yaptığı suç evi basması, eve girmesi, arabasına o yazıyı yazması ne demek ya? Nasıl yazarsın sen öyle bir yazı, hakaret yazısını? Arabasını çizmiş, bir de arabasını çizmiş, zarar vermiş. Yani eve nasıl girersin sen? Korunaklı site değil mi Mehmet Ali Erbil'in kaldığı yer? Nasıl güvenlik var?
Şimdi burada
Nasıl girersin? Herhalde onlara da yalan söyledi.
burada da bir erkeğe şiddet gördük.
İlişkisinin devam ettiğini herhalde. Yani tabii ki tabii erkeğe erkek ya erkek kadın demek Ben senin gibi düşünmüyorum.
Uğradığı bir şiddeti gördük yani. Bunu da gördük.
Sen ayırıyorsun erkek kadın diye hep konuşmalarda. Ben öyle düşünmüyorum. Yani burada bir şiddet söz konusu. Ee, erkeğe de yapıldığı zaman kınamak lazım. Kadına da yapıldığı zaman kınamak lazım.
E kınıyoruz zaten.
Yani e, burada bu cesareti nereden alıyorsun? Mehmet Ali Erbil seninle ilişki yaşadı diye. E, Mehmet Ali Erbil senden bir şekilde istifade ettiyse sen de ondan istifade ettin. Hem maddi hem manevi. Yani kendin söylüyordun zaten, sana aldığı hediyeleri anlatıyordun, gösteriyordun. Yani ben burada Gülseren'i kusura bakma e, ayıplıyorum, kınıyorum.
Şimdi
Bir erkeğin üzerine böyle gidilmez.
şöyle şöyle de bir durum var. Sen yirmi yedi yaşındasın. Evet ben cahilim, bilmiyordum diyorsun. Ama çok büyük kelimeler konuşacak kadar da akıllısın. Ha bir de nasıl akıllısın? Mehmet Ali'den çocuk sahibi olmak istiyorsun. Mehmet Ali'den ev istiyorsun. Araba istiyorsun. Sen bunu neyin karşılığında istiyorsun? Ayrıca hiçbir erkek arkadaşınız size ev, araba almak zorunda değil ki. Yani eğer ki sen zaten o niyetle bir adamla berabersen sana da o niyetle muamele yapılır ve onu görürsün. Yani burada benim söylemek istediğim şey hara, hayatını garanti altına alma çabasındaydı Gülseren.
Ne mecburiyeti var?
Çünkü niye? Mehmet Ali biliyor ki çocuklarına çok iyi bakıyor. Ama bu düşünceye sahip olan çok kadınlarımız da var. Aman bir erkeğe yıkılayım, ona da bir çocuk vereyim, hayat boyu bana baksın diyorlar. Ya bence e, bu çok yanlış bir şey. Her kadının bir kere bir mesleği olmalı. Kaldı ki Mehmet Ali gibi bir kişinin artık aklı başında e, bir ilişki yaşaması gerekiyor. Yani torun torba sahibisin.
Ama şimdi burada ya tamam Mehmet Ali'yi eleştirebilirsin ama burada birinci derecede eleştirmemiz gereken bu Gülseren Hanım.
Ben burada kızıyorum Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali çapkın bir adam zaten.
Ya senin ne hakkın var? Ne kadar korkunç bir tablo ya. Yani erkekleri kadınlarla ilişkiye girmekten soğutur bu bu kadın. Sen nasıl tecavüz edersin ya o adamın hayatına? Nasıl taciz edersin onu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir de çok bıçak sırtı konularda açıklamalar yapıyor. Da, hapis cezası kararı alındı. Biliyorsunuz daha yeni yasa dışı bahisten yargılanıyor Mehmet Ali Erbil.
Yo, bitti.
Ama bitti ama Gülseren diyor ki on bin dolar aldı gitti o işe diyor.
Bitti bitti.
Ben biliyorum diyor.
Şimdi diyor ki orada
Yani bu, bu, bu şekilde bu şekilde suçlamaların bir anlamı yok. Eğer bildiğin bir şey varsa yas, mahkeme devam ederken gider savcıya anlatırdın. O arkasından böyle sallamanın bir anlamı yok.
Hı.
bir kere Mehmet Ali çok hayatım
Bu ihbarı neden o zaman yapmamış değil mi?
Ya bir şey değil bu. Bir şey değil yani.
bak Mehmet Ali bir kere
Madem öyle.
Laf olsun torba dolsun.
Mehmet Ali bir kere merham, e, merhametinin kurbanı da olabiliyor. Çok merhametlidir bak. Çok duygusal bir insandır. Bu Gülseren öyle bir girmişti ki Mehmet Ali'nin aklına.
Hı hı.
İşte ben ailemi bıraktım. İşte sana sığındım. Sen benim hem anamsın hem babamsın. Ben daha aileme de geri dönemiyorum diye. Yoksa Mehmet Ali çok önce bırakacaktı bu ilişkiyi. Biz o dönemler konuşuyorduk. Ha madem bu kadar şikayetçiydin bu adamdan.
Madem evinde işte bir sürü şeyler oluyordu, sen rahat değildin, ondan sonra akıl sağlığı yerinde değildi, bunlara kadar vardı. O zaman sen neden onunla hala bu ilişkiyi yaşamaya devam ettin?
E kız hadi yazdı diyelim. O zaman niye kendisi iki gün sonra dönüyor tekrar çağırıyor evine?
Bak kızın, bak şu, şu ne acı bir şeydir ki bu Gülseren'in ailesi bile, kendi ailesi bile bu kızı istemiyor.
Ben de bunu anlamıyorum yani. E, toksik ilişki işte bu.
Bunda bir sıkıntı var.
Zaten onun için geldi Mehmet Ali'nin evine bir bavulla taşını verdi.
Evet.
İlk kez sosyal medyadan paylaştığın, görüştüğün bir erkeğin evine niye elindeki bavulla gelir yerleşirsin?
Yani
Oradan zaten Gülseren'in büyük yanlışı vardı. E, Mehmet Ali Erbil de vicdanlı bir insan olduğu için ilişki koptuğu zaman bile kovamadı kadını.
A, defalarca barıştılar ama Bilal abi.
Tekrar tekrar geldiğinde araya da insanlar girdi, arkadaşları girdi, dostları girdi.
şimdi Bilal Beyciğim, TikTok'tan para kazanmak uğruna da insan e, zamanında ekmeğini yediğini, suyunu içtiği bir insanı da bunu yapma, yapmaz yani. Bu çok büyük bir nankörlüktür ya. Yani sen eğer ki bir Gülseren olduysan, TikTok'ta da bir e, mecrada bunları konuşabiliyorsan Mehmet Ali'ye borçlusun yani. Biz seni...
Bak Mehmet Ali, Mehmet Ali Erbil ne demiş Bilal Özbilge'ye, yapımcımıza? kırk yıldır evliliklerimde, ilişkilerimde hangi kadın böyle gündeme, hangi kadınla böyle gündeme geldim demiş.
Hayır.
Kamuoyunu böylesine meşgul etmedim ben hiçbir zaman demiş. kırk yıldır ilk defa böyle biri çıkıp bunları anlatıyor. Kin kusuyor bana demiş. Mehmet Ali Erbil e, yayının şeyde de V T R'de de söylüyordu zaten. Kin kusuyor diyor. Hakikaten buradan Mehmet Ali'den Mehmet Ali'den koparamadıkları, Mehmet Ali'den alamadıkları hayalleri vardı.
Neden kusuyor?
Ev istiyordu. E, araba istiyordu.
Bilal Beyciğim.
Çocuk doğurmak istiyordu.
Bilal Beyciğim rahat hayatı kaybetti. Rahat hayatı bitti. E, o, bu kin, bu öfke o.
Evet.
Yani altında şoförlü arabalarla geziyordu. Araba istemesini bırak. Şahane bir evde oturuyordu. Sabah uyandığı zaman e, hizmetçiler kahve yapıyordu. Bir de kahvesinin e, dozajını ayarlayamadılar diye bir sürü laflar ediyordu. Yani şimdi e, o yüzden bu kadar gözü dönmüş e, Gülseren'in. Bu rahatlıklar bitti artık. Şimdi artık kendi hayatının sorumluluğunu alıp kirasını ödemek zorunda. E, kendi hayatının giderlerini karşılamak zorunda. Vallahi Mehmet Ali'nin kartı elindeydi. Gidiyordu o en bilinen alışveriş merkezlerinden marka alıyordu artık, yani hatırlıyorum.
Hmm.
Mehmet Ali Erbil nasılsın, iyi misin?
<laughs>
Aa,
Mehmet Ali Erbil canlı yayındayız.
günaydın Mehmet Ali.
Günaydın. Sesini açabilir miyim? Alabilir miyim senin yayına?
Bak öbür Bilal'e bile cevap vermedim. Sen hepimizden büyüksün diye sana olan saygımdan, kariyerine olan saygımdan açtım telefonu.
Mikrofona tutar mısın?
Ya, e, teşekkür ederim. Biz de e, fark etmez canım benim, sağ olasın, eksik olma. Geçmiş olsun diyorum öncelikle e, Mehmet Ali. E, çok büyük bir badire atlatmışsın sen.
Teşekkür ederim. Yani defalarca beni uyardı insanlar ama böyle bir durumda kamuoyunu da böyle meşgul etmeyi kendime yediremiyorum yani. Böyle bir durumu da hak ettiğimi sanmıyorum. Sırf insanlık adına bazı şeyleri yapmaya çalıştım. Maddi manevi yapmaya çalıştım. Bunlar söylenmez. Bunlar telaffuz edilmez ama e, elimden geldiğince ona destek olmaya çalıştım. Çünkü ailesi tarafından reddedildi, buraya geldi.
Hı hı.
Ben ona bir aile kurmaya çalıştım burada. Ama bütün bunlara rağmen en ufak bir şeyde ben çocuğumla ve çocuğumun annesiyle gelecek planlaması yapmak için oturduk, bir toplantı yaptık. Ve bu toplantıyı paylaştık Instagram'da. Ondan sonra cam kapı kırıldı yani evde. Sen nasıl eski karını paylaşırsın Instagram'dan diye.
Allah.
Yani benim çocuğumun annesi, bunlarla benim ilişkilerim süre geliyor, devam ediyor.
Bilmiyor muydu daha önce?
E, bu ama biliyordu senin eski eşlerinle görüştüğünü, onlara nafaka ödemeye devam ettiğini.
Biliyordun sen.
Gülseren bilmiyor muydu bunları? Herkesle iyi ilişki içinde olduğunu.
Ya tabii biliyor, bilmezden bilmezden geliyordu tabii bazı şeyleri.
Hmm.
Ya da kıskançlık krizlerine girmiş gibi gösteriyordu kendini.
Ha.
E bütün bunların son olarak da e, karşı geldiği bir arkadaşı vardı.
Hı hı.
Onunla bir buluşma söz konusu oldu. O da o, o kız arkadaş dolaylı olarak bir iş getirdi bana. Başka bir kız arkadaşıyla üçümüz yemeğe gittik. Olay bundan ibaret. Bunu görünce tabii bütün bunlar ifşa edildi. Yok diyor ki e, zaten söylemek gerek e, görmüyorum.
Hı.
O iftiraları ya da ya evde gördüklerini filan. Yani a, a, abimi bile karıştırdı bu işe ya. O dünya efendisi, İstanbul beyefendisini hepiniz bilirsiniz.
Pek bir soru sorabilir miyim?
Ne kadar ince, ne kadar hassas, ne kadar kibar.
Mustafa, Mustafa, Mustafa evet abin.
M- Mehmet Ali.
Ee, yani o, o, onu karıştırması da çok enteresandı. Peki e, Pınar bir şey soracak.
Bir şey soracağım. Mehmet Ali merhaba.
Merhaba.
Geçmiş olsun öncelikle. Ee, her an her şeyi yapabilecek bir kadınla karşı karşıyasın ilk defa.
Allah korusun.
Korkuyor musun?
Yok canım, biz zaten e, uzaklaştırma uzaklaştırma kararı aldırdık yani.
Hani bir mekanda oturduğunda falan gelirse.
Hmm.
Hmm.
Uzaklaştırma kararı aldın.
Aynı evde yaşarken e, hiç böyle bir e, şiddet eğilimi fark ettin mi e, bu hanımda?
Hayır, bir de bir de bir de üstüne üstlük yani bana diyor ki bana şiddet gösterdi diyor. Ayıptır söylemesi. Ben kırk yıldır hangi eşime, sevgilime şiddet e, yapmışım?
Seni sevdiğini düşünüyor musun Gülseren'in, yoksa hayatını garantini altına
Aa.
E ya bütün bunlardan sonra sorguluyorum tabii.
almak için mi seni sorguluyorsun şu an, değil mi?
Yani yaşadığınızın da boş olduğunu, o zaman da seni sevmediğini mi söylemek istiyorsun?
E, yani kimin aklına gelir ki?
Sorguluyorum.
Yani herkesin aklına bu gelir.
E savcılığa gitsene Mehmet Ali, akıl vermek gibi olmasın.
Tabii tabii şimdi şimdi gidiyorum. Şimdi zaten e, giyindim, kapıdayım.
Hmm. Hmm. Şi- şikayetçi olacaksın öyle mi?
E tabii. E, yaptıkları e, gözle görülür şeyler. Onun gözle görülür ne var?
O, o zaman her şey roldü.
Onun iddialarında. E,
Hmm.
Rol müydü?
yani ben de güvenlik kamerasında görüntüler var yani.
Ya.
Yani o yazıyı görünce, arabanın camındaki o hakaret, şerefsiz yazısını görünce ne hissettin?
Ben görmedim. Benim şoför silmiş hemen.
Görmeyesin diye.
Hmm.
Evet.
Allah korusun, sen de tedavi olan bir insansın. Allah korusun, hastalığın tetiklenmesin aman Mehmet Ali.
Yani sinir, sinirden beş gündür ayaklarım şişti yani. Ayak Allah'tan hastalığımı tetiklemesin diye savaş veriyorum.
Ha, yapma yapma. Mehmet Ali biliyorsun ki Gülseren tüm çevresine ve tüm çevrene, senin çevrene daha doğrusu onun ne çevresi olacak da çocuk sahibi olmak istediğini söylüyordu.
Allah korusun.
Yani bütün isteği evlenmek, çocuk sahibi olmaktı. E ben de bu saatten sonra böyle bir şey düşünmediğim için e, çocuklarıma
Senin kulağına da geldi değil mi bunlar?
Evet.
karşı sorumluluklarım var. Yani e, babalarının bu yaştan sonra evlenip de çocuk yapmaları e, her çocuğun e,
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Hı.
hoşuna gideceğini sanmıyorum.
Evet.
Peki Mehmet Ali, çok teşekkür
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
ederiz. Çok
Ben teşekkür
Çok geçmiş olsun.
teşekkür ederiz.
ederim.
Çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ ol, sevgiler. Ya.